Evet arkadaşlar, uygulamamızı yapıyoruz. Baba, top sende. Normalde bunun 10 kilo ve 20 kilolukları da var çuvallarda. Biz paketlerde aldık. Paket bu tarzda, çuval tarzında da alabilirsiniz. Merak edenler DM'den bana yazabilir.
Evet.
Evet. İlk uygulamamızı 1,5-2 kilo dedik ama baba fazla da koyabilirsin.
1,5-2 kilo çok ya. Bence çok.
Tamam anne, sen ne diyorsan onu yapacağız. Oh.
Bir de ot da çıkmıyor daha burada.
Aynen. Evet. Devlet onaylı bu arada arkadaşlar. Herhangi bir kimyasal hiçbir katkı yok. Tescillidir. Kara Elmas Solucan Gübresi. Mehmet Bey'e de teşekkür ediyoruz ilgisi ve alakasından dolayı. Evet. Can suyumuzu koyalım mı baba?
Şimdi evet, can suyu da koyayım.
Hadi Bilgin. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Bereketiyle gelsin.
Amin. Hepsini dökeyim mi?
Dök, can suyudur.
Bu bilginin